İyi ki doğdun paşam.
Dedem ne yapıyor ya?
Mutlu yıllar
Paşa.
Paşam.
sana.
Paşa burada mı ayarladın sen işi?
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu
Ya orası daha güzeldi.
İyi ki varsın babam.
yıllar.
Ee,
Happy birthday to
Atacığım iyi ki doğdun.
Anne patlatın.
you.
Üfle.
Happy
dur,
Üfle.
birthday to
bırakın.
Hadi dilek tut üfle.
you. Korkmayınız.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi iki doğdu. Bir
Yanacak yanacak.
Söndür söndür onu da söndür.
Yanmasın.
on iki oldu.
Hadi.
On iki oldu.
On iki.
Artık burayı temizlersin inşallah.
Al. Ha.
Ha.
Anne video çekiyoruz, sen de hayret bir şey.
Ay Allah'ım Allah'ım ne biliyor.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. To you.
Oo.
Amanin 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 amanin. Happy birthday.
Tövbe.
Öpeyim çocuğum.
Dur tam kaldı.
Ay dedesinden dön.
Neden?
Buraya bir şey bulur.
Öp öp.
Çorbayı boş ver.
Hı?
Tamam gel dedim.
Sağ.
Gel dedim.
Gel öpeyim.
Hallederiz o işleri, gel dede ya, videodasın. Daha ne istiyorsun?
Hadi canım.
Ha bak videodasın şu anda.
Hadi. Bakayım mı?
Çekiyorum ben bunu, YouTube'a atacağım.
El salla dedesi.
Anne telif yiyeceğiz anne. Anne sus. Selam ver dedi, sadece kaşın çıkıyor.
Nasılsınız de. Geç oraya geç.
Gel gel. Gel sen otur buraya.
Ya, ya bunu sıkıntılı yere koymuş.
Böyle.
Hı hı.
Gel sen gir buraya.
Otur. Söyle Atay Atay'ı de şeye geldik de.
Abone yapın de.
Abone yapın de. YouTube kanalına girin de. O torunum de. Söyle.
Ne?
Hadi hadi konuş.
Söyle.
Sen videodasın şu anda.
De çocuğumu abone edin de. Abone olun çocuğuma de. Ata Games'e.
Torunumu abone yapın.
Heh.
Böyle eleman bulamazsınız. He. Bu eleman sağlam bir eleman.
Bir tane.
Bu, bu elemanının kıymetini bilin.
Öp dedeni.
Ay dedem benim.
Hmm.
Bu YouTube'da sonsuza kadar kalacak biliyorsun değil mi?
Yapma be.
He.
Evet.
Yani istediğin şu anda diyeceklerin hepsi sonsuza kadar kalacak ve milyarlarca kişi bunu izleyebilecek.
Hadi canım.
Onu söyleyerek <laughs> konuşursan
Evet. <laughs> Yaş günü kutluyoruz çocuğumun.
patladık. Kesin insanların bak kulakları sağır oldu.
Hadi.
Dedenle konuşun hadi.
Bak şimdi de bu videonun amacı ne biliyor musun?
Ee?
Hediyeleri inceleyeceğiz.
Ee, hediyeleri inceleyeceğiz. Tamam.
Aynen, ben sana vereceğim, sen açacaksın.
Önce üstünü göster.
Önce ha.
Üstünde.
Bu değil, bu değil, bu.
Bu pantolon.
Bu. Kot pantolonum kim vermişti annem bunu?
Kot pantolon.
Feyza teyze.
Feyza teyzem.
Ha.
Öpüyorum seni.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Aa, bu not kitabını Fransızca öğretmenim Sevgi öğretmenimiz verdi bunu.
Evet, başka ne var? Aa. Aa. Sağ olsun. İyi yaptık.
Böyle.
Tamam.
İçinde böyle stickerları.
Tamam.
Böyle stickerları var.
Evet, çok güzel.
Şuraya şeytanı ben çizdim. Şeytanın YouTube'u.
Ha, şeytanın YouTube'u.
Ben şeytan YouTube.
Evet.
Dur. Sen şey bir şeyler de ben hediyelere bakıyorum.
Dur.
Aynen. Bunu kim verdi acaba?
Hediyeler gel Hediyeler gelmeye devam ediyor.
Angel.
Bakalım neler varmış.
Bunu da Melek verdi.
Ha. Ata Melek.
Arkadaşı Melek verdi.
Ha.
Melek bak şunu şuraya asacağım. Arkaya bak, arkaya bak dede.
Sen görünsen burada daha iyiydi.
Ay olsun olsun, o da görür.
Tamam. Ben buradayım.
Tamam.
Bak aç dedem bunu. Ah kambur manyağı. Tamam açıyorum.
Aç.
Neymiş acaba, çok merak ettim.
Ben de merak ediyorum doğrusu.
Ben bunu doğru düzgün bir bakamadım.
Hadi ya.
Şurada direkt Ata Games yazıyor. Şunu bir kopartalım. Burada Ata Games direkt YouTube yazıyor.
Ha, koy şuraya.
Göster dedem.
Ee.
Şuraya göster bak, tam şuraya.
He. Oraya mı göstereyim?
Aynen göz, gözüküyor.
He.
Hı, bak. Aslında hediyelerimi inceliyorum.
Tamam. Tamam.
Böyle yazıyor.
Hı hı.
Şu aynen. Şurada bir yerde Ata Tayfun halka yazıyor.
He, bak evet.
Mavi olduğundan çok belli oluyor mu bilmiyorum.
Tamam.
Sonra direkt burası. Şunun içinde bir tane paket var dedi. Onu da sen bir bul. Şunun içinde şurada. Burada direkt Ata Games YouTube yazıyor. Bir saniye. Şu dur dedim, tıklama bir yerlere.
Burada bir burada paket yok da şey var.
Şurada Ata Games. Ha şu işte bu bu.
Bu. Bu.
Sonra direkt burada Ata Games yazıyor. YouTube yazıyor.
Evet. Doğru. Ha.
Sonra bunun içinde abone ol var. Abone ol, like at, ünlem koymuş Melekçim.
Ya sağ olsun.
Sevgilerimizi gönderiyoruz. Zaten onunla benim çok videom var.
Öyle mi? Tamam. Ha. Bak.
Ve şöyle bir, ne deniyor anne buna?
Ha.
Bileklik mi?
Bileklik.
Ha.
Bileklikimiz var.
Vay
Ha.
Şöyle.
süpermiş, çok güzel.
Çok güzel.
Güle güle kullan.
Çok kral. Ben bunu yarın takacağım. Gör beni.
Bilginize.
Bunu ben buraya takacağım.
Evet.
Taktım.
Vay be.
Tamam.
Dedem çek.
Şöyle.
Çek dedem.
Çok güzel. Çok çok da sıkma biraz. Bir şey kalsın. Yumuşak kalsın.
Tamam dedem, böyle iyi.
Tamam. İyi.
Başka hediye var mı annem? Var. Benim o okula giydiğim tişörtü ve o şeyi üstü verebilir misin?
Bu adam ne istiyorsa verin bugün. Ne diyorsa.
Bugün benim doğum günüm kız. Dede like iste, abone iste. Abone olsunlar dede. Dede abone olsunlar.
Abone olun.
Masrafa bak, masrafa. Fişek patlattık.
Ne?
Bu mu?
Bu değil anne.
Ha.
Bilmiyorum.
Okula girdim, üstüm vardı ya beyaz. Güneş teyzenin aldığı.
Ha.
Heh, bu.
Ha, siz yanlış getirmeyin.
Şimdi dedem.
Ata'ya abone olun. Ata neydi senin şeyin?
Ata Games.
Ata Games.
Games değil.
Abone olun.
Games.
Games.
Games desen.
Ben öyle derim.
Dedem öyle diyor.
Evet.
Bu Gülnaz teyze ve
Gelini Ezgi.
Heh.
Ezgi.
aynen Ezgi.
Evet.
Bak böyle.
Çok güzel. Çok bak.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Öpüyorum sizi. Dedem öp öp. Öp herkesi.
Öpüyorum. Öp. <laughs>
Ben seni öpüyorum.
Ha, beni de öp, herkesi de öp.
Ha.
Bak harbi diyorum, başka hiç öğretmenim bana hediye almadı.
Torunu. Evet.
Diğer öğretmenlerimden hiçbirisi almadı.
İlk öğretmenim. İlk öğretmen,
Sürpriz yapmışlar,
Çok teşekkür ediyorum.
ilk ilk hediyemi bu öğretmenimden.
sürpriz.
Sürpriz de yaptılar.
Ha, vallahi bak.
Evet, öğretmen hangi öğretmenler sürpriz yap? Cansu öğretmenine de teşekkür et.
Cansu öğretmenim yaptı. Onları planladılar.
Ya, çok iyi.
Ayaz, seninle birlikte kutladık kız. Ha?
Onun görüntüleri de var.
Ha, ha.
Evet.
Dur hatta videoyu izletelim.
Aa bak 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 bak.
Kimdi o?
Aa!
Nerede lan?
Feyza teyze.
Durmata.
Feyza teyzem çok teşekkür ederim.
İyi ki doğdun de.
Feyza teyzem, Uygar abim, Kaman Hanım.
Ha. Ha, ne yapıyorsun?
Ata seni seviyoruz.
Ha.
Çok güzel bir yıl olsun.
Vallahi. İnşallah.
İnşallah.
Harika günlerin olsun.
Şu anda bu video.
Ve seni bize bekliyoruz. Arkadaşlar öpücük atalım Ata'ya.
İnşallah.
Dede ne yapıyorsun dede?
Tamam mı?
Duydun mu?
Kalkabilir miyiz?
Dur daha kalkamayacağım.
Feyza'yı da ararsın.
Dur dedem, dur bir dedem, oraya elleme. Oraya basarsan çünkü şey oluyor. İşte böyle bir doğum günüm. Bir de o videoyu göster bir anneciğim.
Hı, tamam.
O videoyu da bir bakalım ama.
Okuldaki.
Hmm.
Biz burada hiçbir fikrimiz yok. Ne yapacağız? Ata Ayaz. Benim tepkime bakın.
Ata.
Telefon kasıyor artık, o kadar bağırıyorlar.
Ha, neresi burası?
Bizim sınıf.
Sınıf. Sınıf.
Sınıfı.
Evet. Aferin.
Evet, dileğinizi tutuyorsunuz.
Ama ben hiçbirini üfleyemedim.
Olsun.
Çok mutsuzum. Burada üfleyeceğim.
Burada üflersin.
Üfledim zaten iki tane.
Kaldıysa kaldı.
Yeter
Üfle.
Ya.
çakmak bol be ya.
Sen ama şey yapamadın. Maskeni çıkartmadın da ondan. <laughs>
Evet.
Aferin.
Evet arkadaşlar. Sizden gelenler yok. Doğum günümdeki dedemle birlikte açtık. Canım dedem. Kız.
Allah. Allah. Size sağlık.
Dur gel bir bitirişi yapalım.
Yap bitirişi.
Ya gel yapalım.
Yap.
Evet arkadaşlar, dedemle çektiğimiz video bu kadardı.
Nasıl bitirelim? Evet.
Bunu da bire takacağım ha.
Heh, tamam.
Aa. Dur bak böyle karizma olalım diye. Dur sana da yapalım.
Gelin bana yap.
Ben de saçım var.
Saçma var.
Evet arkadaşlar, dedemle çektiğimiz video bu kadardı. Beni izlediğiniz için, dedemi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler izlediğiniz için.
Şimdi abone iste. Abone olun bu Ata'ya de.
Bu Ata'ya abone olun.
Ata Gamise.
Ata Games'e abone olun.
Games'e.
Game, Ata Games.
Games.
Ata Games'e. Ha. Tamam dedik.
Tamam.
Başka bir şey.
Bir de beğeni atmalarını ister misin?
Ne?
Beğeni.
Beğeni atmaları. He.
Aynen, beğeni bir de atsınlar bu videoya.
Bu Ata'ya be, biraz da beğeni atın. O da görsün. Arkadaşlarından ne mutlu olalım.
Mutlu olalım. Bu videoda yorumlarınızı da bekliyoruz.
Yorum, yorumlarınızı da bekliyoruz.
İnsan bir iki doğdum yazar.
E, tabii bir şeyler yazın canım.
Yani.
E, ya, aa, hadi, hadi selamlar.
Hoşça kal. Öp dede.
Hadi hepinize selam.
Hediye verenlere de teşekkür et, sonra kapatıyorum videoyu. Tüm hediye verenlere teşekkür ediyoruz. Dede burnun gözüküyor <laughs> sadece.
Hediye ver, hediye verenlere teşekkür ediyoruz.
Tüm hediye verenlere teşekkür ediyoruz. İsmini say saymadığım varsa özür dilerim.
İsimlerini unuttuğumuz olursa özür dileriz.
Hoşçakal. Yok yok.
Hadi.
Hepsinin isimlerini saydık.
Hadi sağ olasın.
Görüşürüz.